Bıktım bu hayattan bıktım. Ya Allah Allah. Eksi üç bin liramız var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse Tofaş'ıma bineyim biraz gezeyim. Koş koş. Ve müzik açalım. Şuraya oturak da biraz çekirdek çitleyek ya.
Merhaba Mehmet Bey dedenizden size miras kaldı. Size kalan miraslar tutani tarla one tractor one pulluk.
Hem de bir traktör bir pulluk mu iki tarla öyle mi güzel?
Size verdiğimiz adrese gidin orada devir işlemlerini tamamlasınlar.
Tamamdır sağ olun avukat bey. Tamam o zaman notere geçelim. Dedem çok zenginmiş sanırım yabancı avukat tutmuş. Koş koş. O çok mutluyum kurtulacağım bu sefil hayatından. Neyse radyonun sesine kısalım. Puhu çok mutluyum. Kurtulacağım bu sefil fakir hayattan. Bura mıydı nereden dönecektik ya? Yine yolu karıştırdım. Yerde olması lazım noter. Sanırım şu tarafta. Allah direğe çarpıyorduk. Nerede bu noter ya? Oha tümsek. Bura mı? Bakalım evet bura bulduk noteri. Biraz geç oldu ama. Hadi bakalım. Çok mutluyum. Oh tamam tarlalarda üzerime geçti. Şimdi şu paraları hesabımıza geçirmeye gidelim. Nerede bu bankaya?
Neredeydi banka hatırlayamadım şimdi. Ha burası neresi? Halkbank, tamam hallederiz. Oh be, Allah'tan Halkbank varmış. Hemen şu parayı transfer edelim. Bak. Oh be, borçtan da kurtuldum.
Bak.
Şimdi dedemden kalan şu traktöre bakmaya gidelim. Arkadaş ne oluyor bilmiyorum ki. Demin hesabına mı para kesmediler? Şimdi işlem ücreti diye. Sürü para kestiler. Anlamadım ki arkadaş. Bu nasıl bankaya daha gelmeyeceğim ben buraya. Allah Allah, böyle işlemin ücreti mi olur? Tamam, üç virgül sıfır lira borcumuz vardı, onu şimdi de ekstradan şey çıkartıyorlar.
Ödedik.
Arkadaş bunlar damla yavaş gidiyor ya. Acaba dedemden bana nasıl traktör kalmış çok merak ediyorum. Hadi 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 hadi. O traktör güzele benziyor da bunu yenilemek lazım. Hem hemen markası neymiş acaba? Türk fiyat değişik. Marka ama pulluk var mübzer. Nerede acaba? İlaçlama makinesi. Küpreleme hiçbir şey yok. Anlaşıldı, yeniden sistem dizmek lazım. Bu traktörü açık arttırmaya götürelim, orada satılır iki güne. Sesi güzelmiş. Güzel gidiyor ha, ama satmak lazım. Şuraya park edelim pullukla traktörü. Pulluğu yerine koyalım. Traktörü de yanına park edelim. Şimdi onlar satılana kadar biz de yeni sistem dizelim.
Çok eski traktör değil aslında, bununla da devam edilirdi sistemi ama olsun. Koş koş. Geldik, içeri girelim. Bu adam Kayseri'de çıktı, indirim yaptırayım diye elini tutum. iki bin dolar pahalıya aldım. İki ta akşam oldu. Ama güzel traktörler aldım. Milletin tarlasını sürüp para kazanacağım, oradan da biçeri alacağız. Haydi. İnşallah becerebilirim bu çiftçilik işini. En çok iki yüz kırılıkla oynarım bu traktörlerden. Kabin yok, çok ses çıkıyor. O. Daha satılmamış. Herhalde yarın sabaha satılır. En çok iki yüz kırkla çift sürerim, en güzeli o. Hadi. Aha, yürü yürü bitmiyor yollar. Ve Tofaş'ı almaya gideceğiz oraya. O ne? Ama çok çalıştım, akşam oldu ya, gideyim de uyuyum az.